Sema Hanım ilk olarak gülüşünü geri kazanmak üzere soluğu diş hekimi İlker Arslan'ın kliniğinde alıyor.
Bizim için esas sıkıntılı diş taşları diş etinin altında olan, yani bizim görebildiğimiz, sizin dilinizle hissedebildiğiniz değil, diş etinin altında olan diş taşlarını biz esas olarak sevmiyoruz. Önde bir dişinizde iki dişinizde kanal tedavisi var. Tam bunun komşuluğundaki olan diş de çok ciddi çürümüş. Şimdi buna da bir kanal tedavisi yapacağız.
Evet hocam.
Zaten bunları daha sonrasında kaplayacağız ama şu bölgede şu dişler arasında çürük olmayan dişiniz yok. Hepsi çürük. Gene bunun yanında bir tane dişiniz var. Eskiden kanal tedavisi yapılmış. Üzerine dolgu yapılmış. Ama muhtemelen kaplanacaktı. Kaplatmadınız. Kaplatmadığınız için de kırıldı.
Şimdi Sema Hanım'ın neyi vardı? Sema Hanım'ın çok ciddi çürükleri vardı dişlerinin arasında. Kocaman. Artık tabii estetik olarak sıkıntının yanında ciddi ağrılar da yapıyordu.
Bayağı hocam diş gitmiş ya.
Onun dışında negatif gülümseme vardı. Negatif gülümseme nedir? Biz alt dudağı şu kavsine uygun bir diş kavsi isteriz olabildiğince. Yani bu dişlerin de böyle uzamasını isteriz ama köpek dişlerinden baktığınızda negatif bir gülümseme hattı var. Bu da ne gösteriyor? Yüzü daha tombul gösteriyor. Zaten Sema Hanım'ın yanakları biraz tombuldu. Yüzü iyice tombul gösteriyor. Biz neler yaptık? Öncelikle bütün çürükleri temizledik. Bu standart bir prosedür. Ne kadar ağzında çürük diş varsa onları temizliyoruz. Temizledikten sonra da bir gülümseme tasarımı yaptık. Gülümseme tasarımında da önce bir ölçü alıp arkasından bir prototip hazırlıyoruz. Yani kimse artık şeyi sevmiyor. Yapılan operasyonlardan sonra ne çıkacağını merak etmek istemiyor. Öncesinde ben ne olacağım? Tedavim bittiğinde neyle karşılaşacağım? Bunu görmek istiyor. Onu dijital olarak biz Sema Hanım'a gösterdik. Onun da rızasını aldıktan sonra işlemlere başladık. Dediğim gibi önce çürükleri temizledik. Arkasından ufak diş eti operasyonlarıyla diş etlerindeki düzensizlikleri giderdik. Arkasından da metal desteksiz seramiklerle gülümsemesini tamamladık.
Yani dişleri çekmeden değil mi hocam? Herhangi bir implant falan olmadan üstüne o ince şeyleri...
Hiçbir diş çekilmedi. Hiçbir diş kaybı yok. Evet, hiçbir diş kaybı yok. Buradaki en önemli şey diş eti sağlığı. Şimdi biz dişlerimizin sağlığını yerine getirdik. Buradaki dolguları temizledik. Gülümseme tasarımımızı yaptık ve kaplamalarımızı yaptık. Diş etlerini görüyorsunuz. Gayet pembe, gayet doğal ve gayet kendinden.